Agalarım selamlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Skinland'deyiz ve size Skinland'de tekrardan nasıl satın alım yapabileceğinizi ve itemlerinizi en pahalıdan satış yapabileceğini göstereceğim botlara. Hani o şekilde göstereceğim size. Her şeyden önce abi yapmanız gereken şey şu: açıklama kısmında zaten Skinland linkimiz var. Oradan gidip siteye kayıt olabilirsiniz. Ya da ya da siteye normal bir şekilde girip Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra yukarıdaki ücretsiz on dolar kısmını açıp buraya büyük harflerle Ziggy yazarsanız kanka bu şekilde size satışlarınızda yüz dolar ve üzeri olan satışlarınızda on dolar, ne bileyim işte elli dolar üzerine olanlara beş dolar falan bir para veriyor. O yüzden kodu kullanmayı unutmayın ve size birazdan on numara satın alım taktikleri göstereceğim. Çok ucuza bıçaklar alacaksınız. Hemen isterseniz devam edelim. Evet, öncelikle satış yapma kısmından başlıyoruz. Satın kısmı var burada. Bu arada Team Vitality'nin de ana sponsoru. Hatta onunla ilgili de burada isterseniz gelip inceleyebilirsiniz Team Vitality'yi de. Zaten ben çok C S Spor'unu takip etmiyorum ama iyi bir takım olduklarını biliyorum. Şimdi normalde zaten elli altmış dolarlık böyle takıldığım bir e, envanterim vardı kanka. Hani yaptığım sonradan. Onları da sattım, kasa açtım. Siz yapmayın böyle bir şey. O bıçaklar çıkmıyor kanka. Ben o yüzden buradaki boklu itemlerden size satış yapmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi toplam dört nokta kırk yedi dolar ödüyor bu itemlere. Gelip yorumlarda lütfen şey demeyin. Steam fiyatı beş bin dolar işte nasıl iki bin dolar alır? Steam fiyatı yüz dolar nasıl yetmiş dolar alır demeyin kanka. Bota satıyorsunuz ve anında paranız hesaba yatıyor. Yani bunu yapabilecek zaten başka bir site yok, anladın mı? Hani hiçbir site size gelip yüz dolarlık itemi Steam fiyatına yüz dolar almaz. Hatta bu bota satmasanız bile zaten değerinde satamazsınız itemleri. Haberiniz olsun yani. Hani bunu bildiğinizi düşünerek ben çok uyarmadım ama bilmeyen arkadaşlar da varmış. Neyse. Burada bunları seçtikten sonra K Y C doğrulaması yapıyorsunuz. Yani bu sizin işte e, güvenli zaten şeyinizi, ne denir ona, kimliğinize falan gösteriyorsunuz kamerayla. Çünkü bu gerekiyor ve güvenli, rahat olabilirsiniz. Burada Skinland balans olarak alabilirsiniz. Bankanıza transfer yapabilirsiniz. Mastercard, Visa'yı alabilirsiniz ya da tüm kripto yöntemlerine çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Bitcoin, Ethereum, Tron, işte Tether, Meter hepsi var gördüğünüz gibi. Bu şekilde çekim yapabilirsiniz. Satışlar böyle yapılıyor. Onun yanında Dota iki itemlerinizi de aynı şekilde ve Rust itemlerinizi de aynı şekilde satabilirsiniz. Benim bu itemlerim yok çünkü bu oyunları oynamıyorum. İsterseniz şimdi hemen bir satın alma kısmına geçelim. Burada da e, Rust itemleri ve Dota iki, Dota iki itemlerini de satın alabilirsiniz. Bu arada benim altmış sentim var gördüğünüz gibi. Onunla hiç alıp uğraşmayacağım. Zaten yani kendini kanıtlamış bir site. Yani yıllar isterseniz şunu da çekebilirim ama hiç gerek yok yani. Neyse, size şimdi ucuza bıçak almayı gösteriyorum kanka. Geliyorsunuz, burada bekletme var kısmını sekiz gün yapıyorsunuz. Buradan knife'ı tümü seçiyorsunuz ve en düşük fiyatı göster diyorsunuz. En düşük fiyatta mı şu an? Evet. Gördüğünüz gibi burada yüz elli dolara Marble Fade itemler, God Knife yüz otuz dolara, gördüğünüz gibi Cookie Knife. O bak Falchion, bu iyi, bu inanılmaz. Bak bu videoyu izlerken varsa bunu direkt çekin. Bak bunun Steam fiyatı yüz seksen dolar vardır. Bakalım hemen. E, yüz seksen yedi, yüz doksan dolar. Gördüğünüz gibi altmış dolarlık bir kar elde ediyorsunuz kanka. O yüzden bunları sekiz gün bekliyorsunuz sadece almak için. Zaten ucuz olmasının sebebi de o. sekiz gün bekliyorsunuz. sekiz günden sonra size trade geliyor ve trade'i kabul ederek Buradan alışverişinizi bu şekilde ucuza bıçaklar alabilirsiniz. Bunların hepsini böyle araştırın. Arada güzel şeyler geliyor. Onları kovalamanız lazım. Biz bayağı kovalamıştık ve arkadaşım yüz kırk mı yüz elli dolar mı ne Huntsman Knife şey aldı. Marble Fade aldı. O yüzden bunları biraz kovalamanız lazım. Bak mesela burada yine aynı şekilde Field Tested falan var. Yine o da güzel kar ediyordur. Bunları altı gün, beş gün, dört gün yapabilirsiniz ama gün azaldıkça fiyat farkı çok artmaz. En çok sekiz, yedi, altıda olur. Haberiniz olsun. Bunlar e, bıçaklar için geçerli ama buradan gelip ben eldiven almak istiyorum deyip aynı sistemi eldivende de uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kırk altı dolara eldivenler var yani. Hani istediğiniz gibi deneyin. Vice eldiven var. Battle Skate olmasına rağmen dört yüz dolar. Bunun fiyatı ne? Normal fiyatı beş yüz otuz. Bence iyi bir kar değil ama kötü de diyemem. Bu şekilde ucuza itemlerinizi alabilirsiniz ya da ben aynı fiyatını alacağım, banlı olmasın diyorsanız bekletme var, yapmadan direkt itemlerinizi alabilirsiniz. Mesela Howl alacaksınız, sallıyorum. Kilidi açılmış diyor gördüğünüz gibi. On yedi bin dolarınız varsa buradan gelip StatTrak M dört A dört Howl Factory New'u alabilirsiniz kankam. Haberiniz olsun beyler. Z kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmında linki var zaten. Oradan kayıt olun siteye. Çünkü ben size bunları gösteriyorsam en azından bunları yapın kanka. Ve size bu arada e, buranın güvenini anlatmama gerek yok ama göstereyim. Burada benim yaptığım bir ton işlem var. Bakmanıza gerek yok. Hiç özel bir şey yok. Zaten burada yüz otuz dolar yatırmışım. İşte altı dolar, beş dolar, elli dolar çekmişim. Burada bir ton bir yatırımım var. Gördüğünüz gibi hani hiçbir şekilde sıkıntı da yaşamadım. Sıkıntı yaşarsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ama sanmıyorum. Bugüne kadar hiç belirti olmadı. Videoyu izle-, izlediğiniz için teşekkür ederim kanka. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.